Bugünlerde medyada grip aşısıyla ilgili pek çok haberler görüyoruz. Bu haberlerde daha çok grip aşısı teşvik edilmeye çalışılıyor ve aşının etkinliği nispi risk azalmasını ifade eden rakamlarla ortaya konmak isteniyor. Mesela deniyor ki grip aşıları yüzde elli etkilidir, yüzde altmış etkilidir gibi rakamları duyuyorsunuzdur. Vatandaş haklı olarak bu rakamları duyduğu zaman bunu şöyle anlıyor. yüz kişi grip aşısı olduğu zaman ellisi veya altmışı gripten korunmuş oluyor. Hayır, öyle değil. Bir kişinin grip aşısından ne kadar fayda göreceğini esas gösteren, e, ölçü mutlak risk azalmasıdır. Ve mutlak risk azalması da grip aşıları için yüzde bir veya iki kadardır. Yani yüz kişiye grip aşısı yaptığınız zaman bundan fayda görecek olanların sayısı bir veya ikidir. Ama bunu sizi söylemezler. Sizi nispi risklerle, nispi faydalarla söylenen rakamlarla kandırmaya çalışırlar. Gene aşıların ve ilaçların etkinliğini doğru olarak gösteren ölçülerden birisi de, aşı için söylüyorum, N N V diye kısaca söylenen bir değerdir. Yani kaç kişi bu grip aşısını olmalı ki o kişi aşıdan fayda görmüş olsun. Bu rakam grip aşıları için yetmiştir. İdeali bu N N V rakamının bir olmasıdır. Yani N N V bir ise bu aşı herkese fayda ediyor demektir. N N V yüz ise aşı yapılan yüz insandan sadece bir tanesi ondan fayda göreceği manasına gelir. Tıpta istatistiklerle halkı, hatta doktorları da ciddi şekilde kandırıyorlar.